Hani aklı bırakırsak sistemin mekanizmasının şeyini nasıl anlayacağız ha?
Gönülle, kalp. Gönülle, kalple anlayacağız.
Bu oradaki gönül kalp dediğim hani işte şey akıl, saflaşmış akıl, aklı selim de hani aklı selim de bu dediğimiz şeymiş.
Aklı selim. Evet, saflaşmış akıl. Arınmış akıl.
Mesela aklı selimden hocam ben desem ki hele biraz bana aklı selim tattırın, ben nedir bileyim, bilmeyen biri olarak. Ne çıkar yani?
Şimdi Hazreti Ali'nin bir sözünü bahseder İbn Arabi Hazretleri. Dinimiz nakil dinidir. Eğer akıl dini olsaydı mesin altı üstü değil altı mesedilmesi gerekirdi. Aslında Hazreti Ali'nin bu sözü bile bu mevzuyu izah etmek için temel yapı taşı olarak yeter. Bir defa hiç bak dinimizi bile anlamakta, algılamakta eğer akılla gidersen diyor yolda kalırsın diyor Hazreti Ali. Çok basit bir şey de söylemiş hem de. Eğer ki demiş akıl dini olsaydı şayet mesin, ayağımıza giydiğimiz mes var ya, abdest alırken meshettiğimiz. Mesin diyor üstü değil altı meshedilmesi gerekirdi. Neden? Akıl der ki mes ayağına giydiğin zaman, yürüdüğün zaman altı yere temas ediyor. Kirlenirse altı kirlenir. Üstünde bir alakası yok ki kirin der akıl. İşte bu çok basit aslında çok muazzam bu bakış açısını, tasavvufa ya da hakikate dair mevzulara bakış açısını nasıl anlamamız gerektiğine dair Hazreti Ali'nin bu sözü bile yeter. Çünkü akıl der ki ya sen niye üstünü mesediyorsun? Altı edilmesi lazım. Demek ki burada dinimiz öncelikle, bak şurayı iyi anlayalım, nakil dini. Biz gelen nakle iman ediyoruz. Bir de iman var bak, iman, iman. İmanda iman etmek mevzusunda teferruatını, detayını, nedenini, niçinini, nasılını araştırma şartı yoktur imanda. Ben inandım, kabul ettim. Bitti. Burada akıl yok. İnandım, kabul ettim.
İmanın şeyi nedir hocam?
Şimdi iman akıllıya, mükellef olan akıllıdır. Akıllıya teklif edilir. O ayrı bir konu. Burada tabii akıl yoktur derken sanki hiç akıl yok. Deli divane manasını çıkarmayalım orada.
Yok. Yani iman Allah'a iman mı?
Allah'a iman. Tabii ki Allah'a iman, meleklere iman, peygamber, amentü'de saydığımız mevzuların hepsi iman esasıdır bunlar. İmanın şartları diyoruz. Ve bunların hiçbirinin, iman ettiğimiz mevzunun hiçbirinin akli olarak ispat ve delilini arayıp da bulup o şekilde iman etmek diye bir şey mevzu bahis değil. Sen Allah'a iman diyoruz. Allah'a inandım, iman ettim. Hadi göster bana Allah'a dedi birisi. Nereden göstereceğim? Peygambere iman ettim. Hani peygamber 1400 sene önce yaşamış. Hadi onun getirdiklerine ispat et.
Meleklere iman. Kim gördü meleği? Yok. Ahiret gününe iman. Yaşadık mı ahiret gününü diye bir şey? Veya gördük mü? Sabit bir bilgi var mı bu konuda? Yok. Kaza kadere iman. Hayır şerre iman. O zaman bütün bu iman ettiğimiz mevzuları bize gelen nakli olarak, nakledilen bilgilerle bize geldiği için biz bir defa inandım kabul ettim diyoruz. Bunu inanmayı, kabul etmeyi bizde sağlayan da zaten Allah'ın bizim içimize yerleştirdiği iman nurudur. İman nuru bizde olmasaydı bu cevher, biz buna inandık, kabul ettik diyemezdik. Ebu Cehil'de bu iman nuru olmadığı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz defalarca gitmesine rağmen iman etmedi. Neden? Çünkü o nur yok içinde. O cevheri Allah vermemiş. Vermeyince ve olmayan, cevher olmayan bir insan iman edemez. Biz burada o zaman iman bilmediğimiz, görmediğimiz, yani gayb oluyor bu bizim için. Gayb. Ne Allah'ı bildik gördük, ne meleği gördük, ne peygamberi gördük, ne kaza kaderi gördük, ne ahireti gördük. Bunların hepsi bizim için gayb, bilinmeyen, perde arkası, görmediğimiz şey. İman zaten görmediğimize yapılıyor. Burada iman ettik. Ondan sonra iman ettikten sonra neye iman ettiğinin hakikatini aramak için aklını sokuyorsun devreye, iman ettiğin şeyin hakikatini aramaya başlıyorsun. Akıl seni bir yere kadar götürüyor. İman ettiğin şeyin hakikatini bulman yolunda bir noktaya kadar götürüyor. Ama akıl zaten bağ, akıl, ukul, bağ olduğu için artık bu neye iman ettiğini bir şeyleri bir şeylere bağlayarak bir yolculuk yapıyorsun. Ha, bu böyleymiş, bu böyleymiş. Burada akıl devreye giriyor. Akıl bir yere kadar götürüyor. Eğer ki talip hakikate talip ise orada aklın da bittiği nokta geliyor. İşte burada sen aklını hala iman ettiğin mevzularda ya neden mestin üstü meshediliyor, altı olması lazım deyip aklını devreye sokup itiraz edersen o zaman imanın zedelenmiş oluyor. Neden? İman ettiğin şeyi aklın karşı çıkıyor orada. Olmaması lazım diyor ya, altı kirlenir, üstü niye meshediliyor? Bu sefer akıl seni iman ettiğin şeyden çıkarmaya zorluyor bu sefer. Eğer ki bu hakikatleri idrak için hala akılla devam etmeye kalkarsan aklın sadece bu mes. Mes gibi neler var neler. Akılla devam ettiğin zaman akıl seni oradan çıkarır iman ettiğin şeyden.
Hocam akıl dairesi bu beş duyunun içindedir.
İçindedir.
Şimdi biz hakikat de beş duyunun dışındadır.
Dışındadır. O zaman aklı bırakacaksın.
O zaman hakikate <laughs> tamam aklı bırakacaksın. Hakikate girdiğin zaman, baktığın zaman Yani artık bir şeyi bir şeye bağlayamıyorsun. Buradan buradan geliyor falan.
Tabii bağlayamıyorsun.
Akıl da kullanamıyorsun. Yani bu taraftan da geldiğin zaman şimdi hakikatler de işin aslı görüneni buydu.
Evet.
Bak aslı da bu.
Evet.
Yani burada da gene bir akıl şeyi bağlantı oluyor ama bunları da bir anlayıp özümsemek için işte bir şey lazım. Yani
İşte o şey işte gönül dediğimiz şey oluyor. Ya da diğer tabirle aklı selim dediğimiz. Yani artık arınmış, yani bağlarından kurtulmuş. Böyle de diyebiliriz. Yani akıl ama şimdi burada aklı işte kullanmamış ehlullah. Neden? Akıl gene de bir bağ teşkil ediyor ya.
bağımsız.
Bağsız. Aslında gene bağ var ama yani bağsız olması mümkün değil.
Mümkün değil hocam.
Evet.
Hani ben onu şey yapıyorum.
Çünkü varlıksan mutlak surette varlık çemberi seni gene bağlayacak.
Yani diyelim ki 5 duyu, burada 5 duyu, orada 25 duyu diyelim.
Orada da 5005 duyu de. Ne dersen de. He. Ama o da gene bir bağ var.
5005 duyuyla da gene bir şeyle ben şey yapmam lazım.
İşte onun için ehlullah ya da tasavvuf ehli ona da aklı selim demiş. Yani gene de bağ var. Bir kısmı da demiş ki bağından kurtulman için, yani bağa dikkat çekmek için bağından mutlak kurtulman lazım. Onun için de onadan demişler ki gönül demişler. Kalp demişler. Kalp idrakine geçmen lazım demişler. Çünkü kalp, gönül bağ kabul etmiyor. Bağ sınırlarının ötesine geçiyor.